Evet değerli arkadaşlar, coşkuyla dalgalanan bayrağımızın altından selamun aleyküm. Ee, gördüğünüz üzere şimdi Beyazıt Meydanı'ndayız. İstanbul Üniversitesi kapısının önünden Beyazıt Meydanı'ndan Beyazıt Camisi'ne doğru ilerliyoruz. Beyazıt Camisi tüm ihtişamı ile kadrajımızda. Evet. Beyazıt Camisi'nin gece modunda videosu var. Şu anda daha akşam olmadı. Akşam namazı için buraya geldik. Gündüz modunda da bir videomuz olsun dedik. üç dört yıldır geliyorum buraya. Şu meydan düzenlemesi bir türlü bitmek bilmedi. Geçen yıl şurada üzerinde oturabildiğimiz bir yükselti vardı. Şu anda o yükselti kaybolmuş. Taşlar dizilmiş. Meydan olarak taş dizme işlemi e, meydanda bitmiş gibi gözüküyor ama şu vezneciler tarafına doğru daha çok iş var. Evet. Meydandan caminin iç avlusuna ilerliyoruz. Evet, Beyazıt Camisi de e, külliye olarak inşa edilmiş bir yapı. Bu külliyede medrese, kütüphane gibi bölümler mevcut. İstanbul'un fethinden sonra en büyük külliye, Fatih Külliyesi'nden sonraki en büyük külliye. Çok özür diliyorum. Düzeltiyorum. Fatih Külliyesi'nden sonraki en büyük külliye Beyazıt Külliyesi. Evet, iç avluda gördüğünüz gibi Gayet gösterişli bir şadırvan. Cami iki minareli. Şu iki minare arası en açık cami desem acaba yanlış olur mu? Çünkü cami çok geniş. Minare taraflarından daha da geniş olduğu için minare aralıkları çok açık. Sütunlar mermerden ama rengarenk mermerler var. Görüyorsunuz. Hatta benim tanımlayamadığım renkler mevcut. Evet değerli arkadaşlar, bu külliyenin ana bölümü bu cami. Bu cami aynı zamanda en eski Selatin, yani Sultan camilerinden. Mimarı hakkında net bir bilgi yok. Üç tane mimarın ismi söyleniyor. Bu caminin yapılış yılı bin beş yüzlü yılların başı. bin beş yüz bir yılında başlanmış. bin beş yüz altı yılında bitirilmiş. Evet, şöyle iç bölüme girmeden önce ana kapıyı şöyle göstereyim. Bu caminin iç avlusuna üç tane kapıdan giriliyor. Bütün camilerde olduğu gibi kuzeyden, doğu ve batıdan kapı olmak üzere iç avluya giriliyor. İç avludan ana bölüme giriş kapısı burası.
Evet, ilk dönem Osmanlı mimarisi örneği olmasına rağmen gerçekten gördüğünüz gibi çok güzel bir cami. Uzun yıllar restorasyonu vardı. Restorasyonu sanırım geçen sene bitti ama şu anda şu hat yazılarının olduğu yerlerin çevresindeki o kırmızı renkler solmuş. Ne çabuk o hale geldi anlayamadım. Evet. Çok gösterişli, süslü olmayan sade bir mihrap ve minber. Evet, sabırlı bir şekilde yavaş yavaş dönüp üç yüz altmış derece görmenizi istiyorum. Evet, caminin iç bölümüne de gördüğünüz o doğu kapısı ve bizim girmiş olduğumuz kuzey kapısı. Şurada da batı kapısı var. İlk dönem Osmanlı mimarisi olmasına rağmen kubbe gayet yüksek. Dört böyle kalın ana taşıyıcı ve gördüğünüz bu mermer iki tane taşıyıcıdan kubbe desteklenmiş. Evet değerli arkadaşlar, Beyazıt Camisi'nden hoşça kalın diyorum. Bu görüntülerle videoyu sonlandırıyorum.
Hünkâr Mahfili bu tarafta sanırım. Her zaman sol tarafta olurdu. Burada sağ tarafta. Evet değerli arkadaşlar, tekrar hoşça kalın.